Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağım fişekler Codex'in. Codex biliyorsunuz Özkursan'ın fişekleri. Codex Ammunition yazmışlar. 34 gram ikisi de. Sadece değişik numaraları var. Birisi 6, birisi 7 numara. Ben bunların 8'ini 9'unu falan da aldım. Ama maalesef görmeden aldım. Ve pişmanım arkadaşlar. Geçen de zaten videosunu çekmiştim. Şöyle ben bir tanesini çıkartayım size. Arkadaşlar bu barutun cinsini bilen varsa bana lütfen söylesin. Beni aydınlatsın arkadaşlar. Çünkü ne barutu? Ben kuru sıkı barutu diye tahmin ediyorum ama bir şey de söylemek istemiyorum. Tam emin değilim ne olduğundan. Ben böyle bir barut görmedim. Şöyle size göstereyim. Geçenki videolarımda da görmüşsünüzdür. O şeylerde Kom serisindeki barutlardan arkadaşlar. Aynısı. Kom serisindeki barutun aynısı. Biliyorsunuz Kom serisini otomatik tüfek, benim tüfekler daha doğrusu çalıştırmamıştı. Şimdi bunlarda da aynı sorun olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Biortap arkadaşlar. 34 gram fişekleri. Bir açalım bakalım sizin için, bir kontrol edelim bakalım içinde neler varmış. Hemen bir keselim bakalım. Ya iyi olsaydı keşke de kullansaydık. Yani ya iyi veya kötü yine size bırakıyorum da ben kendi düşüncem, kendi fikrim maalesef hayal kırıklığına uğradım diyeyim. En iyisi öyle diyeyim. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Tamam, ülkemizde barut sıkıntısı var, her şey var ama yani bu zamlarda, bu pahalılıklarda insan verdiği paranın karşılığını almak istiyor arkadaşlar. Alamayınca da maalesef şöyle şey yapayım. Hemen açayım ben teraziyi. Evet, 00 arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya da ben size söyleyeyim, 00.
Ne varmış? 36 gram kurşun varmış arkadaşlar. 36-24 hatta. Neydi bunlar? 34 gram mıydı? Evet, 34 gram. Evet, 2 gramdan fazla eşantiyon vermişler. Ya şey olmadığı sürece yani ya bir şey de diyemiyorum şimdi. Gayet güzel yuvarlak saçmalar. Saçmalara diyecek bir şey yok. 2 gram da fazla koymuşlar sağ olsunlar ama barudu öyle olduktan sonra yani saçmaların da bir anlamı kalmıyor diye düşünüyorum. Bakın gayet güzel. Hepsi yuvarlak. Evet, 36-23 geliyor arkadaşlar. Saçmalar güzel ama keşke barutu da güzel bir şey olsaydı. Dört dörtlük canavar gibi fişek olurdu diye düşünüyorum. Şöyle şey yapayım. Barutu ne gelecek? Tahminim bu Mesko kuru sıkı, yani kuru sıkı dediğim Mesko ses fişeklerinde de aynı barut var. Bazı arkadaşlar soruyor bu ne barutu diye. Arkadaşlar ben de şaşırdım kaldım ki ben tahminim yani kuru sıkı barutu diye tahmin ediyorum. Çünkü ben böyle bir şey görmedim daha. 1.66 İçinde bayağı da var da. Ne geldi? 1.76. Hatta biraz daha var içinde. Hemen onları da çıkartayım. Emin olalım. 1.76, 1.80 civarında bir barut çıkacak herhalde. Evet, dediğim gibi arkadaşlar tam 1.80 barut çıktı. 1.80 barut. De barut. Barut ne barutu bilmiyorum yani. Ne barutu böyle onu bilmiyorum.
Beni aydınlatan varsa sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durumlar böyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.